Enes İbni Malik 2200 hadis geliyor ondan. 2200. Hicretten 10 yıl önce doğmuştu. Resulullah Medine'ye geldiğinde kendileri 10 yaşındaydı. 10 yıl Peygamberimize hizmet etti. 285 sahabe ve tabi'in ondan hadis işitti. Kendileri 91, 92, 93 senelerinde böyle rivayetlerde şey olur yani bir kişi 3 zamanda ölmez. 91 diyen doğduğu ve öldüğü seneyi saymıyor arkadaşlar. 91 diyor. 92 diyen öldüğü seneyi sayıyor. Doğduğu seneyi saymıyor. Kaç oluyor? 92 oluyor. 93 diyen her iki seneyi sayan 93 yaşında kendileri uzun uzun bir ömür. 93 yıl, 93. senede Peygamberimizden kaç yıl sonra yaşamış? Subhanallah. 20 çıkar. 93'ten 20 çıkar.
70.
Hı? 73 yıl yaşamış. Değil mi? 73 yıl. Bunlar hepsi biri bir üniversite, bir ekol, bir Hazreti Muhammed'in arkadaşı, Kur'an'ın eğittiği alimlerdir bunlar. Bunlar yeryüzünün yıldızları ve güveniydi. Resulullah diyordu ki sahabelerden biri yaşadı mı kıyamet kopmayacak. Böyle diyordu. Benim arkadaşlarımdan biri, beni gören biri, bana inanarak gören sahabe diyoruz ona. Onlardan biri yaşadı mı asla kıyamet kopmayacak diyordu. Diyordu ki Allah'a Allah'a fi ashabi. Sahabelerimin hakkından, hukukundan Allah'tan korkun. Sizden biri Uhud dağı kadar altın Allah yolunda infak etse bir kişinin avucu kadar değeri yok diyordu. Bunlar ilk müminler. Peygamberin yanında durdular. Sözlerini işittiler, yaşadılar, sahip çıktılar. Bedir'de bunlar ona sahip çıktı. Uhud'de bunlar ona sahip çıktı. Yoksa Hazreti Muhammed'i öldüreceklerdi. Biz mi oradaydık yani? Bedir'de kim Hazreti Muhammed'i korudu, muhafaza etti? Sahabeler, Ensar ve Muhacirin onu korudu, muhafaza etti. Uhud'de yine öyle, Handak'ta yine öyle. Bu namazı, orucu, zekatı bize kim aktarıyor? Peygamberin namazını kim bize aktarıyor? Sahabeler. Ben gördüm böyle yaptı, ben gördüm böyle yaptı. Ben gördüm böyle yaptı. Peygamberimizin sünneti yaşadığı, attığı adımları ezberleyen, koruyan sahabedir. Allah subhanahu ve teala onlardan razı olsun. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi.